1972 yılında 571 sefer sayılı uçak Ant Dağları'na çakıldı. 71 gün sonra hayatta kalan 16 kişi kurtarıldı ama olaylar bununla sınırlı değil.
Seçilmiş kişilerin doğumunun öncesinde ve sonrasında hep gizemli olaylar yaşanmıştır. Efsanelere göre bu bireylerin varlığı birçok kültürde kehanetlerle önceden belirtilmiştir. Onların doğumları toplumlarında ruhsal bir uyanışa ve büyük değişimlere yol açacağına inanılır.
Ant Dağları'ndan Silikon Vadisi'ne, Asil Kan'ın yaptığı anda karşı gizli güçlerin hesapları ve daha fazlası için ana gösterimi izleyin.